Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Nurullah Genç imzalı Hindiba adlı şiir kitabını konuşacağız. Tim yayınlarından çıkmış ve alt kısmında görüldüğü üzere 5. baskısını yapmış bir kitap. Bakalım arka kapak ne diyor? Nurullah Genç'in hayata armağan ettiği kelimeler şiirin en güzel duraklarına götürüyor okuru yeniden. Kartallar uçar mı bir harabeden? Köprülerden benim yarim geçer mi? Sen neden bu kadar güzelsin bilmem. Taşırsın mı yeryüzüne ebedi tohumları? Ben ise kuruyacak bir suyun mahkumuyum. Avuçlayıp öpüyorum kumları. Bir kara delikten bakarken hayat, meydan okuyanlar kim bu seraba? Söyle bana hindiba. Böylesine benim en sevdiğim şiiridir Nurullah Genc'in. Hindiba'dan bir bölüm yer alıyor arka kapakta. Şimdi ise aldığım notlardan hareketle kitabı biraz tanıyalım. Söyle bana indiba benim Nurullah Genç'ten okuduğum ikinci kitap oldu. 140 sayfalık bir şiir kitabıdır. Kitapta aşk, hüzün, insan, ölüm, özlem, sevda, yalnızlık, yaşam ve yoksulluk gibi temalarda şiirler yer alıyor. Şiirlerde daha çok bireysel temalara odaklanan şairin şiirlerini beyit dörtlük ve bentlerle kurduğunu görüyoruz. Kafiyeden uzak ve daha çok hüznün hakim olduğu şiirler kaleme alınmış. İsterseniz şimdi anıtlara geçelim. Nurullah Genç, Hindiba. 9. Bir kara delikten bakarken hayat, meydan okuyanlar kim bu seraba? 9. Sen nasıl bu kadar ceylan koşması, sen nasıl bu kadar yollar aşması, sen nasıl bu kadar güneşe meftun, sen nasıl bu kadar sahra çeşmesi? 10. Sen nasıl bu kadar bulut gülmesi, sen nasıl bu kadar bıldırcın sesi, sen nasıl bu kadar pencere önü, sen nasıl bu kadar gök gürlemesi? 12. Ben korku değilim kapı aralarında, pencerenin infilakı değilim. 12. Ben hala örtülen anlarıma değil, değirmene inanırım. 12. Sen nasıl bu kadar kelamın hası, sen nasıl bu kadar şiir bohçası, sen nasıl bu kadar esrarlı bir mum, sen nasıl bu kadar rüya bahçesi? 13. Kışın kar topudur adını anmak. 13. Sonbahar ruhumu bekleyen oba. 13. Sen nasıl bu kadar sevdacısı, sen nasıl bu kadar hayalincisi. Sen nasıl bu kadar mutluluk çağı, sen nasıl bu kadar tarih öncesi. 14. Ağladım, anlamadım. 16. Anladım ki yol yok, çeşme batık, hayal boş. Anladım ki kül tablası delinmiş. 17 hangi sınıfta olduğumun ne önemi var ki aslında sevdaya bir canı verdikten sonra 22 insanlar şarkımı duymasalar da 25 sen başlamamış yolculuğumsun 26 kimlerden öğrendim benden gitmeyi incir nereden bilsin incinen incirleri 28 bir defasında dağları merdiven yapıp yürüdüm sana 36 değil aslında gözlerin, derin değil karanlıklar. 38. Evet, bana iyi geldi bu sevda. 40. Kangren olmuş hayallerim var senin. 45. Geometri susar, cebir konuşur. 45. Ablukaya aldığın ülkelerin sınır boylarında durur gözlerin. 47. Sana durmadan mutluluk taşıyan mevzilerini yıktın kalbimin. 47. Sen beni unuttun bir akşamüstü. Ben alfabeyi. Harf neydi? Hece neydi? Unuttum. 49. En çok da adını söylemeyi. Özlüyor içimde can kırıkları. 52. Su testte durmaz. Sevda gönülde. 52. Öncesi hüsrandır unutuşların. Sonrası hicran. 55. Namlusu olmayan tetik bırakıp da gitmek seni. 58 Dalıp gidiyorsun karanlıklara. 61 Mer ben de feryat eden saatler sende kalan günlerini ararmış. 63 Akşam oldu gözlerin görünmüyor. 65 Yüzündeki güneşe vurgun kelimelerin. 66 Harcadım ömrümü insan çölünde. 68 Rakamlardan soruyorum sıfırın hesabını. 69 Mazrufunum Yeryüzü kitabında Sen Yoksun. 70. Aynı durakta değiliz. 72. Sen, sen değildin artık. Ben, ben değildim. Bilmem ne oldu bize. 74. Aynı yerde duruyorsun her sabah. 79. Gün olur, ışığını kaybeder mum, erirsin. 82. Ben gezgin olmayı öğrendim artık kendimi dağlara vurabilirim. 85. Yürümek nasıl da ağır, yürümek nasıl da tenha. 90. Susardı içimde inleyen dağlar. 91. Ben nasıl da yerli eksan olmuşum, ben nasıl da bilenmişim bu çağa. 95. Ben hep benden geçtim, oldum olası. 106. Sen pazar gibisin, ben cumartesi. 110. Şemsiye taşımak istemiyorum, ıslanmak daha güzelmiş. 111. Öfken kurşun kurşun, hıncım pervasız. Her hücremde atış poligonların. 122. Senelerdir uyumsuzum hayatla. 125. Ben başka bir dünyadayım sanki, burası başka bir dünya. 130. Depremde çöküp ayağa kalkan ağaçlar ve evler gibiydi kalbim. 132. Gözlerinden düşüyorum çaresiz. Bir ömrün en güzel zindanlarına. 133. Hasret bilmeyenler başucumuzda. Çeşmeden sevdayı dolduran kayıp. 140. Ufukta kaybolan dakikalardan ateş damlayacak kirpiğinize. Sevgili arkadaşlar anıtlar bu kadar. Sizlerin de göreceği üzere sürekli olarak hayat, sevgi, sevgili, aşk gibi temalar üzerinden bireye odaklanıyor Nurullah Genç. Son zamanlarda Nurullah Kenci YouTube kanallarında ve çeşitli televizyon programlarında görüyoruz. Özellikle Hindiba'yı okuyor. Benim de çok sevdiğim bir şiirdir. Bu kitaba da adını vermiş bir şiir Hindiba. Hindiba'yı mutlaka okumanızı sizlere tavsiye edebilirim. Peki hocam bu kitap kimlere hitap eder? Bu kitap lise 1. sınıftan başlamak kaydıyla güzel şiirler okumaktan mutluluk duyan bütün okurlara hitap edebilecek düzeyde bir kitaptır. Okuyun, asla pişman olmazsınız. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.